Anaksagoras'a baktığımızda evrenin temelini açıklamak için nous yani zihin veya akıl kavramını ortaya atmıştır. Onun felsefesi maddeci yaklaşımlardan farklılaşarak evrenin arkasındaki akli bir ilkenin olduğunu öne sürmesiyle dikkat çeker. Anaksagoras'a göre evren, başlangıçta her şeyin bir arada olduğu, sonsuz sayıda tomurcuklardan meydana gelen bir kaostu. Bu kaotik durumdan düzenli evreni yaratan şey ise dışarıdan gelen ve bu karmaşık maddeleri harekete geçirerek ayıklayan, düzenleyen nous'tur. Nous, saf, karışmamış, her şeye hükmeden ve evrene düzen ve anlam veren bir akıldır. Anaksagoras, her şeyde her şeyden bir parça vardır ilkesini savunur. Yani en küçük bir madde parçasında bile evrendeki tüm maddelerin tohumları bulunur. Nous, bu tohumları bir araya getirerek veya ayırarak gözlemlediğimiz nesneleri oluşturur. Anaksagoras'ın nous kavramı sonraki filozoflar, özellikle Platon ve Aristoteles gibi akli bir düzenleyici ilkenin felsefi düşünceye girmesinde önemli bir adım oluşturur. Platon'un idealar kuramında ve Aristoteles'in ilk hareket ettiricisinde Anaksagoras'ın nous kavramının izlerini görmek mümkündür.